Çeşitli dini tabirler. 7. Mübarek. Sual. Mübarek ne demektir? Nerelerde kullanılır? Cevap. Mübarek kelimesi birkaç manada kullanılır. 1. Mukaddes, uğurlu, kutlu, mutlu, hayırlı manasına gelir. Mesela, iyi mübarek, mukaddes bayram demektir. 2. Bereketli, feyizli, verimli manasında kullanılır. Mesela nili mübarek, bereketli, verimli nil demektir. 3 beğenilen, sevilen kimse veya şey için söylenir. Mesela veli efendi mübarek bir zaattır yahut Mekke mübarek bir yerdir gibi. 4 Son devirde kızılan, şaşılan kimse ve şey için alay yolu söylenmeye başlanmıştır. Mesela mübarekte akıl denen şey yok gibi. 5 çok saygı duyulan kimseler için de kullanılır. Mesela Abdullah efendi mübarek bir ihtiyardır gibi. 6 Faziletli gün ve geceler için de kullanılır. Mesela cuma günleri ve kadir geceleri mübarek günlerdir gibi. 7 Tebrik etmek için kullanılır. Mesela bayramınız mübarek olsun veya haccınız mübarek olsun gibi. Oku ne demektir? Sual. Kur'an-ı Kerim'in ilk gelen ayeti kerimesi "Oku" diye başlamaktadır. Peygamber Efendimiz okumak bilmediğine göre "Oku" ne demektir? Cevap: "İşittiğini söyle" demektir. Sıhhat ve afiyet. Sual. "Sıhhat ve afiyetler dileriz" deniyor. İkisi aynı değil midir? Cevap: birbirine benziyor ise de farklıdır. Sıhhat, sağlık demektir, afiyet ise farklıdır. Afiyet, dinin ve itikadın bid'atlerden, amelin ve ibadetin afetlerden, nefsin şehvetlerden, kalbin heva ve vesveseden ve bedenin hastalıklardan selamet bulması, kurtulması demektir. Resulullah Efendimiz'den duaların eftali hangisidir diye sorulduğunda, Allahü Teala'dan afiyet isteyin, İmandan sonra afiyetten büyük nimet yoktur buyurdu. Tesadüf ve tevafuk. Sual: Bazı kimseler tesadüfen karşılaştık demek yanlıştır, tevafuk etti demelidir diyor. Tesadüf kelimesini kullanmanın sakıncası var mıdır? Cevap: Hayır, hiç mahsuru yoktur. İnsan tesadüfen iyi kötü iş yapabilir. Tevafuk birbirine uyma, uygun gelme demektir. İnsan sevmediği, düşman olduğu biriyle karşılaşınca tevafuk etti. Ne kadar uygun oldu demek tuhaf olmaz mı? Hiçbir dini kitapta rastlantı anlamındaki tesadüf yerine tevafuk kullanmak gerekir diye yazmaz. Tesadüf yerine tevafuk, nakli değil de aklı esas alanların uydurduğu bir bid'attir. Tesadüfen Ali Bey ile karşılaştım. Tesadüfen babam çıka geldi demenin, ve tesadüf kelimesini böyle yerlerde kullanmanın hiç mahsuru yoktur. Bu alem tesadüfen yaratılmış, dağlar, denizler tesadüfen olmuştur demek caiz olmaz. Çünkü her şeyi yaratan Allahü Teala'dır. Bu ikisini karıştırmamak gerekir. Kainatın yaratılışında tesadüf olmaz. Ümmi Sual, ümmi cahil mi demektir? Cevap, ümmi cahil demek değildir okur yazar olmayana ümmi denir. Ümmi olan alimler de vardır. Kainatın efendisi Muhammed Aleyhisselam ümmiydi. Fakat bütün ilimlere vakıftı. O kadar alim idi ki onu görmekle şereflenip sahabi olan oradan ayrılınca hikmet ehli olurdu. Yani doktorla tıp ilminden, ziraatçıyla ziraat ilminden, subayla harp tekniğinden konuşabilirdi. Elbette bu peygamber efendimizin bir mucizesiydi her okuma yazma bilene alimden denmeyeceği gibi, her ümmi olana da cahil denmez. Allahü Teala'nın varlığına inanan ve zaruri bilinmesi gerekli din bilgilerini bilen Müslümana cahil denmez. Vakit nakittir. Sual, vakit nakittir ne demektir? Cevap, nakit peşin demektir. Vaktin kıymetini peşin, yani o anda bilmelidir. O halde gaflet içinde bulunmak, devamlı masiva ile meşguliyet, insanın kendisine en büyük zulmüdür. Kıymetli olan vakti boşa geçirmemeli, iki günü eşit olmamaya, her gün ilerlemeye gayret etmelidir. Yaşayan merhum Sual, merhum kelimesini yaşayanlar içinde kullanmak uygun mudur? Radiyallahu anh ve aleyhisselam kelimeleri herkes için kullanılabilir mi? Cevap, merhum rahmete kavuşmuş demektir yaşayanlar için de kullanılabilir. Ancak yerleşmiş şekli ölüler içindir. Yaşayan birisine merhum Ali Bey dense, Ali Bey öldü mü diyen çıkar. Radiyallahu an eshab kiram için söylenir. Allah ondan razı olsun anlamındadır. eshab kiramın her birinin cennetlik olduğu, ayet-i kerime ile sabit olduğu için, Allah ondan razı olduğu anlamındadır başka Müslümanlar için de Allah razı olsun anlamında söylemek caizdir. Mesela i̇mam Malik radıyallahu anh dense, birisi bu eshab-ı kiramdan mıdır diyebilir. Bu bakımdan kelimeleri yerli yerinde kullanmalı, kavram kargaşalığına meydan bırakmamalıdır. Aleyhisselam kelimesi peygamberler için kullanılır. Ona selam olsun demektir. Herhangi bir Müslüman içinde kullanmak caiz olur. Fakat yanlış anlamaya sebep olabilir. Mesela Ali aleyhisselam dersek, Hazreti Ali'ye peygamber deniyor denebilir. Onun için böyle kelimeleri herkesin kullandığı manada kullanmalıdır. Hikmet ne demektir? Sual, hikmet kafirlerde de bulunsa almalıdır deniyor. Müslümanlarda olmayan hikmet olur mu hiç? Cevap, hikmet burada fen ve sanat anlamındadır. İki hadisi şerif meali. Fen ve sanat müminin kaybettiği malıdır, nerede bulursa alsın. İlim Çin'de de olsa alınız. Bu iki hadisi şerif, dünyanın en uzak yerinde, hatta kafirlerde bile olsa, fen ilmini öğrenmeyi emretmektedir. Nabekar Sual Ben evli olduğum halde, dedem bana nabekar diye takılıyor. Bu ne demektir? Cevap Nabekar, faydasız, işe yaramaz demektir serseri, haylaz, avare, işsiz gibi manaları da vardır. Şans kelimesi. Sual: Şans kelimesi rastgele kullanılıyor. Şans ne anlama geliyor? Kullanılması mahsurlu olanlar var mıdır? Cevap: Şans kader, kısmet, talih anlamındadır. Ama fırsat, imkan, ihtimal, ümit yerine de kullanıyorlar şans kelimesiyle ilgili deyimlerden bazıları şöyledir. Şans tanımak, fırsat vermek, imkan vermek. Şansa kalmak, bir şeyin gerçekleşmesi için çok az ümid olmak. Şansı dönmek, talihi iyiyken kötü olmak veya kötüyken iyi olmak. Şansı yaver gitmek, talihli olmak, bahtı açık olmak. Şansı var, talihli. Şansı yok, talihsiz. Şansı açık, talihli. Şans kelimesini kader anlamında kullanıp da kaderi suçlayıcı, itiraz edici, inkar edici şekilde kullanmak caiz olmaz. Mesela bir günah işleyip de benim suçum yok, şansım böyleymiş demek yahut herkes şansını kendisi tayin eder demek gibi. Sual ve soru. Sual. Sual kelimesi öğrenmek için soruysa imtihan için sorulur deniyor. Bu doğru mudur? Cevap Bazı kimseler arasında bu yaygındır ama hep o manada kullanılmaz. Sual, Türkçe'de soru demektir. Sorgulamak, sorguya çekmek, sorgu sual ifadeleri imtihan içindir. Sual kelimesi de imtihan için olabiliyor. Sual kelimesinin sorgu anlamında kullanıldığı din kitaplarında geçmektedir. Birkaçı şöyledir. Kabir suali haktır. Sırat Köprüsü üzerinde yedi yerde olan suale cevap veren geçer. İki meleğin kabirdeki suallerine cevap vermek bir derttir. Hadis-i şeriflerde de sorgu anlamındaki sual kelimesi geçmektedir. Kıyamette herkes dört suale cevap vermedikçe hesaptan kurtulamaz. Kıyamette Allahü Teala kuluna malından sual eder. Allahü Teala belaya maruz kalan kuruna kıyamette tekrar sual sormaz. Üç kimseye şu nimetlerden dolayı sual olmaz. İftar eden, sahur yiyen ve misafirle beraber yiyen. Dünyada kader konusunda konuşan kıyamette suale çekilir. Öğrenmek için sual sorun. Teannüt için sual sormayın. Teannüt zor duruma düşürmek. Demek ki Soru da sual de öğrenmek için sorulabildiği gibi imtihan için de sorulur. Kelime üzerinde bu kadar durmamalıdır. Putperest ve hayalperest. Sual. Putperest puta tapan, ateşperest ateşe tapan demek olduğuna göre, tapmak anlamına gelen perest kelimesini kullanarak hayalperest menfaatperest demek caiz olur mu? Cevap Perest sadece tapmak anlamında değildir. Seven, çok seven anlamında da kullanılır. Hayalperest, hayal kurmayı seven, hayal peşinde koşan. Menfaat perest, çıkarını seven, hep kendi menfaatini düşünen kimse demektir. Bunlar gibi hak perest, hakkı seven, hak taraftarı demektir. Şehvet perest, şehvetine düşkün demektir. Bu kelimeleri kullanmanın mahsuru olmaz. Cenap kelimesinin kullanıldığı yerler. Sual. Cenabı Allah diyoruz. Cenap kelimesi peygamberimiz için de kullanılır mı? İnsanlar için de. Ali Cenap deniyor. Uygun oluyor mu? Cevap. Cenap büyüklük ifade etmek için hürmet maksadıyla söylenir. Cenabı Hak dendiği gibi Cenab-ı Peygamber de denir. Ayrıca Hazreti Peygamber Hazreti Muhammed dendiği gibi Hazreti Allah da denir. Bunlar saygı ifade eden kelimelerdir. Ali Cenap ifadesi de iyilik sahibi, yüksek ahlaklı, cömert, büyük zat gibi anlamlara gelir. Hamd etmek. Sual. Nefsimize uyup günah işlediğimiz zamanlar da oluyor. Bu zamanlar da dahil her halimize hamd olsun demek caiz midir? Cevap. Günahlar kastedilmeden elhamdülillahi ala külli hal. Yani her halimize hamd olsun demek caiz olur. Küfre düşmek veya sapıtmak gibi haller de düşünülünce o zaman şöyle demelidir. Elhamdülillahi ala külli hal. Sivel küfri ve dalal. Küfür ve dalalet hariç her halden dolayı Allah'a hamdolsun demektir. Şöyle demek de uygun olur. Elhamdülillahi ala külli hal ve euzu billahi min hali ehlin nar. Bu da her halden dolayı Allah'a hamd olsun, cehennem ehlinin halinden Allah'a sığınırım demektir. Bayramın mübarek olsun. Sual, bayramlar, kandil geceleri, cuma günleri zaten mübarek değil mi? Niye mübarek olsun deniyor? Cevap, evet mübarektir. Bayramın, kandilin veya Cuman mübarek olsun demek, bugünler senin için hayırlara vesile olsun, yaptığın ibadetler makbul olsun, günahların affolsun anlamında çok güzel bir duadır. Zülcenahayn Sual, Faideli Bilgiler kitabında Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri için Zülcenahayn tabiri geçiyor. Bu ne demektir? Cevap Cenah, kelime olarak kanat demektir. Cenahayn, iki kanatlı, iki özelliği olan demektir. Zü de sahip demektir. Kelime olarak iki kanat sahibi zat demektir. Istilahta ise hem zahiri ilimlerde hem de marifette yani tasavvufta yüksek dereceye ulaşmış alim demektir. Mürşidi kâmiller de iştihat derecesinde yüksek alim oldukları için hem ilim hem de marifet sahibi yani Zülcenahayn idiler. Alemlerin çeşitleri. Sual. Kitaplarda alemi emir, alemi misal gibi ifadeler geçiyor. Bunlar ne demektir? Cevap. Şu kadarını bilmek yeterli olur. Mahluklar yani yaratıklar üç kısma ayrılır. 1. Alemi emir. Ruhlar alemidir. Bunlar madde olmayan ve ölçülemeyen şeylerdir. Bu aleme alemi ervah veya alemi melekut da denir. 2. Alemi misal. Varlık alemi değildir. Görünüş alemidir. Her varlığın bu alemde bir misali, görüntüsü bulunur. Bu alemde kendiliğinden hiçbir hakikat, hiçbir madde ve mana yoktur. Buradakiler öteki alemlerden akseden görüntülerdir. Aynada hiçbir şekil yoktur. Aynada bir şekil görünürse başka yerden gelen bir görünüştür. Alemi misalde aynen böyledir. Rüyada meydana gelen şeyler alemi misalde görülmektedir. Bu alem alemi emirle alemi şehadet arasındadır. Bundan dolayı bu aleme alemi berzah da denir. 3. Alemi şehadet madde alemidir. Bu alemi alemi ecsat, alemi halk veya alemi mülk de denir. Bu da ikiye ayrılır. 1. insana alemi sagir yani küçük alem denir. 2. insandan başka varlıkların hepsine alemi kebir yani büyük alem denir. İnsanda bulunan şeylerin bir kısmı alemi halktan, bir kısmı da alemi emirdendir. Kalp bu iki alem arasında vasıtadır. Alemi kebirde olan her şeyin alemi sagirde bir örneği, benzeri vardır. İşte insanın kalbi ruh alemine açılan bir kapıdır kâfirlerde bu kapı kapanmış, harap olmuştur. Bunun için kâfirlerin ruh aleminden haberleri yoktur. Kalbin hayat bulması, ruh alemine açılması için tek çare, tek ilaç, iman etmesi, Müslüman olmasıdır. Mescidi Haram. Sual: Kâbe'ye niçin Mescidi Haram denir? Cevap: Oraya giren kimse idama mahkum olsa bile orada öldürülmesi haram olduğu için böyle denmiştir. Şeref nedir? Sual. Şerefli, şerefsiz deniyor. Şeref nedir? Cevap. Şeref yücelik, büyüklük, Allah katındaki üstünlük demektir. İnsanın şerefi Allah indindeki değeri ilim ve edep sahibi olmasıyla ölçülür. Zenginlikle, makam ve mevki sahibi olmakla şöhret veya soyla ölçülmez. İnsanın şerefi ilmi ve edebiyle ölçüldüğü gibi mekanların, yerlerin şerefi de orada oturanların şerefiyle ölçülür. Onun için şerefül mekan bilmekin demişlerdir. Bir evde salih kimseler varsa günah işlenmiyor, ibadet ediyorlarsa orası şerefli bir mekan olur. Bir evde de fasıklar oturuyor, orada çeşitli günah işleniyorsa orası fısk meclisi olur. Haddini bilmek. Sual: Edep ne demektir? Cevap: Edep haddini bilmek, sınırı aşmamak demektir. Ailede, iş yerinde, toplumda herkesin bir sınırı vardır. Bütün sıkıntı ve geçimsizlikler hep haddi aşmaktan kaynaklanır. Herkes haddini bilip sınırı aşmazsa Mesela evin hanımı da erkek de kendi sınırını bilip ona göre hareket ederse o ev cennet gibi olur. Cennet gibi olan evden ahirete gidenler de elbette cennete gider. Her hususta dinimiz ne emrediyor? Onu öğrenip ona göre hareket eden haddini bilmiş, sınırı aşmamış olur. O zaman ne kavga, ne geçimsizlik ne de savaş olur. Dünya güllük gülistanlık olur. Herkesin sınırınıysa dinimiz bildirmektedir. Rabıta nedir? Sual, rabıta ne demektir? Rabıta yapmak gerekir mi? Cevap, rabıta irtibat kurmak, ehli sünnet alimlerini sevmek, onların yolunda olmak, onların bildirdiği gibi yaşamak, her adımında acaba bu yaptığından razı olurlar mı diye düşünmek demektir. Ehli sünnet alimlerinin kitaplarını severek okuyan Elbette maksadına kavuşur. Hakikat kitabevinin, Evi'nin bu kıymetli eserlerden hazırlanan kitaplarını okuyan hem bilmediklerini öğrenir hem de kitaplarda ismi geçen velileri tanıyarak kalbi onlara meyleder, bağlanır. Bütün dünyaya saçtıkları nurları alıp olgunlaşmaya başlar. Ham bir karpuz güneşin ışıkları karşısında zamanla olgunlaştığı, tatlılaştığı gibi yetişerek kamil bir insan olur nefsi de gafletten kurtulup namazın tadını duymaya, ibadetlerden zevk almaya başlar. Günahlardan, haram olan şeylerden, kötü huylardan nefret duyar. İyi huylar onun adeti olur. Herkese iyilik eder, insanlara faydalı olur. Ebedi saadete kavuşur ve başkalarının da kavuşmasına sebep olur. Rabıtanın bir de ıstırah manası vardır. Yukarıda bildirilenler yapılınca bu rabıtayı yapmak gerekmez.